Herkese merhaba. Bugün sizlere MG markasının U9 Pickup modelini tanıtacağım. Avustralya günümüz arazi pick-up'larının en çok test edildiği bölge olarak biliniyor. 2024 yılı verilerine göre bölgede pick-up'lar toplam satışların %25'ini yani çeyreğini oluşturuyor. Tabii uzun süredir Amerika'da da olduğu gibi Avustralya'da da pazarın hakimi Ford logolu modeller mevcut. Ford'un bu segmentte oluşturduğu dominasyon yeni modellerin rekabete girmesini zorlaştırıyor. Fakat MG, Avustralya'ya özel olarak tasarladığı U9 ile birlikte rekabete ortak olacak. Maxus Terron 9 adıyla bildiğimiz Çinli bir omurganın üzerine inşa edilen U9, dikkat çekici donanımları ve arazi odaklı yetenekleriyle resmen tanıtıldı. Avustralya'da satışa sunulan model, tasarımı itibariyle Terron 9'dan epey uzaklaşmayı başarmış. Dev ızgara tasarımı, dikey konumlandırılmış far takımları ve jantları dikkat çekici. Arka bölümde bizleri GMC'deki Multi-Pro teknolojisine benzer bir kasa kapağı karşılıyor. Bu kapak küçük şekilde açılarak bir tezgah görevi görebildiği gibi tamamen indirilerek kasaya çıkmanızı sağlayacak bir basamak işlevi de sunabiliyor. MG'nin akıllı donanımları bununla da sınırlı değil. MG Smart Hatch isimli yeni teknoloji sayesinde arka koltukları ve arka camı tamamen kaldırıp kasaya daha uzun yükler yükleyebiliyorsunuz. Kasa demişken modelin 5500 mm uzunluğa, 2265 mm genişliğe, 1874 mm yüksekliğe ve 3300 mm aks aralığına sahip olduğunu da not edeyim. Modelin 3500 kilogram çekme ve 870 kilogram yükleme kapasitesi mevcut. Kabin içerisinde ise Terron 9 esintileri daha net şekilde belli oluyor. 12.3 inç büyüklükteki çift ekran standart donanımda. En üst donanım paketinde ise ısıtmalı, soğutmalı ve masaj özellikli ön koltuklar standart donanıma ekleniyor. 3 donanım seçeneği de 4x4 olarak geliyor. Her 3 model de SAIC tarafından geliştirilen 2.5 litrelik 4 silindirli turbo dizel motoru kullanacak. Bu motor toplamda 215 beygir güç ve 520 Nm tork üretebiliyor. Motorlar 8 ileri vitesli ZF otomatik şanzıman ile eşleştirilmiş. Modelin Avustralya'daki giriş seviyesi versiyonu 52.990 Avustralya doları fiyata sahip. Bu da yaklaşık olarak 1.4 milyon TL'ye denk geliyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.